Herkese merhaba. Kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Efsane bir güllaç tarifiyle sizlerleyim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ben büyük boy aldım güllacımı. Çünkü küçük boylar da bu sene ilk kez gördüm. Daha önce var mıydı bilmiyorum. Şöyle servis tabaklığı büyüklüğündeydi. Ancak arasında sadece 2 TL fark olduğu için açıkçası büyüğü almayı tercih ettim. Şu yuvarlak fırın tepsilerinde kullanacağım. Ama hepsini kullanmayacağım. Güllaca hiçbir şey olmaz arkadaşlar. Büyük boy aldık ama hepsini aynı anda yapmak zorunda değiliz. Zaten arkasında da ölçekleri yazar her güllacın. Biz tabii ki hepsini yapmayacağımız için o sebepten size ölçek vermek istedim arkadaşlar. Normalde bu içindekinin hepsini kullanırsanız 10 su bardağı süt diye detayları yazmışlar. Şimdi hemen tenceremi alıyorum. Lafımı çok uzattım. Ben hepsini yapmayacağım için ne yapıyorum? 4 su bardağı süt kullanacağım. Daha minnak minnak yaparsanız sütünüzü azaltın. Süt biliyorsunuz güllaçlarımızı ıslamak içindir. Şimdi 2 bardak tam doldurmayacak şekilde toz şekerimi ilave ediyorum. Çok şekerli istemiyoruz. Hemen sütümü ocağa alıyorum. Kaynatmıyoruz. Sadece ısıtıyoruz arkadaşlar. Bir kaşıktan da şekerini eritin. Şimdi güllacımı çıkartıyorum. Tepsimi hazırladım. Gördüğünüz gibi. Şimdi güllacın parlak yüzü arkadaşlar üste gelmesi lazım. Kamerada görünüyor mu bilmiyorum ama sanırım görünüyor. Şimdi benim tepsim küçük, güllaçlarımın yaprakları büyük. O zaman ilk etap için ilk yaprağımı koydum. Gördüğünüz gibi kocamanlar. Şöyle elimle bastırıyorum. İşte bu kadar. Zaten çıtır çıtır. Gördüğünüz gibi fazla yerinde alacağım. Az sonra bunları tekrar ekleyeceğim tabii ki. Şimdi arkadaşlar sütümüz ısınana kadar kaynatmıyoruz. Unutmayalım. 2 su bardağı süt yeniden hazırlıyoruz. Başka bir tencereye aktarıyoruz. Bir taraftan da bu arkadaşımızı da ocağa alalım ki bekleme yapmak zorunda kalmayalım.
2 su, 2 süt pardon, 3 yemek kaşığı da toz şeker, 1 yemek kaşığı nişasta ve 1 yemek kaşığı unumu da ilave edip ocağıma alıyorum. Bir çırpıcı yardımıyla arkadaşlar karıştırıyorum. Muhallebi kıvamına, puding kıvamına gelene kadar pişiriyoruz. Ocakta muhallebimiz pişene kadar biz yapraklarımızı ıslamaya başlayalım. Arkadaşlar burada 10 tane yaprak var. Paketten 10 yaprak çıktı. Üzerinde 300 gram yazıyor ama sütü tam kaynatmadık. Böyle hafifçe döktük. Şimdi az önce koparmış olduklarımı şu an ellemiyorum. Hemen ikinci yaprağımı yapıyorum. Dediğim gibi 10 yaprak var. Dilerseniz hepsini kullanırsınız. Dilerseniz benim gibi ayırırsınız daha sonrasında. Tepsi ölçümü alıyorum. Kenarları koparıyorum. Ve aynı sistemle arkadaşlar ıslamaya devam ediyorum. Sütümüzü kaynatmadık. Sadece şekeri eritip ılıttık arkadaşlar. Bu şekilde devam edelim. Şimdi arkadaşlar ben 3 kat yaptım. 3 kattan sonra bir durdum. Ara kata bu parçaladıklarımı atıyorum. Siz de ara kat olmayacaksa yeni bir kat ekleyin lütfen. Şimdi ara katımı attıktan sonra her tarafına şöyle ne yapıyorum? Burayı ıslamıyorum. Bu katı ıslamıyorum. Şuradan da biraz daha alacağım. Nasılsa üzerine dizmeye devam edeceğiz. 3 kat daha üzerine dizeceğiz. Tıpkı baklava gibi. Onun için fazlalıkları şimdiden alabilirim arkadaşlarım. Vallahi tadını çok merak ediyorum. Oruçken de bir şey yapmanın bu yönü biraz herhalde sıkıntı. Şimdi arkadaşlar yapmış olduğum muhallebimi alıyorum. Şöyle bir tur daha karıştırıyorum. Kabuklanmasın diye. Muhallebiyi çok fazla yapmadım. Siz dilerseniz çoğaltabilirsiniz. Şimdi ara katına Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle bir gezdirelim muhallebimizi arkadaşlar. Çok koyu yapmayın. Sürmesi çok zor olur. Şöyle bir gezdiriyorum her tarafına. Kaşıkla da destek verelim. Zaten muhallebi sıcak döktüğümüz için son katı. O sebeple arkadaşlarım ıslamadık. Şimdi ne yapıyorum? Kalan katlarımı artık Bismillahirrahmanirrahim. Dizerek ıslatabilirim. Siz kaç kat yapıyorsanız kalanını devam edebilirsiniz arkadaşlar. Son kata geldim arkadaşlar. Parlak kısmı yine üste aldık. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bu defa kenarlarını içe doğru katlayacağım, fazlalık olanları bu şekilde. Islamadan henüz soğumamış olan muhallebimden her yerine döküyorum. O yüzden hızlı hızlı hareket etmekte fayda var. Muhallebimiz de çok soğursa katılaşır, sizi yorar arkadaşlar. Böyle her yerine döküp güzelce kaşık yardımıyla yayacağım ve buzdolabına göndereceğim. İlk sıcağı gittikten sonra ortalama 3 saat buzdolabında dinlenmesi gerekiyor. Daha sonra üzerini süsleyeceğiz. Dilersek gül suyu aktaracağız. Videomu çok uzattım biliyorum. Hakkınızı helal edin. Son aşamaları yine ben göstermek istiyorum. Tabii ki de hiç yapmayanlar, ilk kez yapacak olanlar için ve dilimlenme aşamasını muhakkak göstermem gerekiyor sizlere. Güzelce bir donduralım arkadaşlar. Üzerini bolca Hindistan cevizi, fındık, ceviz, Antep fıstığı, nar, hangisini canınız istiyorsa onu ekleyebilirsiniz. Gördüğünüz gibi vallahi gelin pastası gibi oldu arkadaşlar. Hepinize afiyet olsun şimdiden. Bereketli olsun inşallah. Hoşça kalın.